Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar atımıza şey ahır yapacağız arkadaşlar. Ben bunu bayağıdır kasıyorum arkadaşlar. İki tane şu an üç dört tane haritamız var arkadaşlar. Onların birilerini kasıyorum arkadaşlar. Bunda hiç game mode yapmadan arkadaşlar. YouTube'dan baktık köy nasıl ışınlanır diye arkadaşlar. Çok saçma şeyler geldi ama bulduk arkadaşlar eninde sonunda. Ondan sonra arkadaşlar biraz madene gittik. Yarık bulduk. Ondan sonra arkadaşlar ben tek başıma falan arkadaşımla girmeye çalıştık. Giremedik. Video çekecektik. Onu uğraştık. Onu uğraşırken ben arkadaşlar biraz kastım tabii. Arkadaşlar elli ya hep arkadaşlar game mode falan kullanmadım. Arkadaşım game mode kullandı arkadaşlar. Madene bir giriyorum arkadaşlar, kırk tane kırk tane falan şey yapıyorum. Köylülerden zaten evimi aldım. Arkadaşlar her şeyim neredeyse şey yaptım. Sadece şu kurt görmüştüm arkadaşlar. Onu kemikle beslemek için şey yaptım. O da yok oldu arkadaşlar. Besledim, yok oldum. Arkadaşlar birisinde ağaç evim var. Onu sadece havuzumu havuzu ondan sonra bir de ağaç evini game mode'dan yaptım. Gerisini kendim yaptım. Ha de, bir de demir kılıçları falan, demir setleri kendim yapmadım. Nasıl gelişeceğim diye falan şey yapmıştım arkadaşlar. Şimdi lan gitme pislik. Gel buraya. Senin gibi at hırsızı. Arkadaşlar ona bugün atımıza şey yapacağız. Ahır yapacağız. Yeah. Arkadaşlar şu an benim üç tane hayvanım var. Bu sadece atı besledim. Atı besledim. Şu eşeği de besleyeceğim. Ee, arkadaşlar bu ev çok küçük ama iki katlı. Durun arkadaşlar size, ha bak arkadaşlar şuradaki blok tepenin en üstündeki dur. Iı, en üstteki bloğu görüyorsanız arkadaşlar onu ben şey yaptım. Dur. Bunu da hemen şöyle atlayalım şöyle. Şşş. Arkadaşlar onu da şey, eşeğimiz, do domuzumuz var bir de arkadaşlar, atımız var. Atı yolda gelirken falan bulmuştum. Videoya başlamadan önce. Bayağı arkadaşlar video olunca galeriden yer kalmamış. Ha arkadaşlar buranın arkasına toprakla kapatmışlar. Ben bunun toprağını düzelttim arkadaşlar. Ondan sonra topraklarını kazdım, topraklarını şöyle yaptım. Buraya arkadaşlar paralarımı koyuyorum. Buraya yemeklerimi koyuyorum. Hatta bayağı yemek birikmiş. Arkadaşlar buraya da kılıçlarımı falan koyuyorum. Buraya da setimi koydum arkadaşlar ama setimi geri aldım tabii. Giymek için.
Arkadaşlar sadece blokları buraya koyuyoruz. Şöyle. Şah. Dur. Şundan on tane oldu arkadaşlar. Çünkü hayvan gibi kastım. Hayvan hayvan. Arkadaşlar artık yeter. Köpek kulübesi gibi falan bir şeyler yaparım da. Artık arkadaşlar çok yeter. Yoruluyorum. Arkadaşlar bir girmişim odun işine. Tabi bonus sandıktan da geldi ödüllerimiz. Oradan bilmem bilmem bir şeyler geldi işte. Üf ya görmeyiniz. Arkadaşlar bunu G mod'dan aldım. Bunu da G mod'dan aldım. Heh, durun size evin üstünü gösterelim. Hih, şuradan atlayalım. Arkadaşlar burası yemek masası. Evin üstüne yemek masası yaptım. Ye. Arkadaşlar bu da benim domuzum. Merhaba domuzcuk. Ne haber? Lan sen havuç yiyor mu? Sen havuç yiyor mu kardeş? Yemiyorsun. Sen yiyor mu? Yiyorsun tabii. Ye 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 al ye al ye. Hadi tamam yeter artık. Arkadaşlar bunları çiftleştireceğim. Büyük yapacağım o yüzden. Hemen evimin yanına yapacağım. Onları beslemek için falan. İnek tutacağım. Koyun, inek bilmem işte arkadaşlar. İki stek odunumuz vardı. Odun yetmezse odun kazacağız arkadaşlar bir daha. Bakın arkadaşlar işte şu do böyle domuz bulacağız, sıkıştıracağız. Gir lan şu içeri gir. Hı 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 hı. Arkadaşlar şurayı da düz kasalım da. Arkadaşlar videolarımı bu sefer biliyor herkes, herkes biliyor. Artık kısa yapmıyorum videolarımı. on beş dakika yirmi dakikalık videolarım var. Bunu arkadaşlar yirmi dakika on beş dakika yapacağım. Çünkü arkadaşlar telefonda yer kalmıyor. Ama arkadaşlar sizin için on beş dakika. Yapmıyordum biliyorsunuz. Hep hep on dakika falan arkadaşlar. Ben de bir niye uzun çekmiyorum videolarıma. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, bunu demeyi unuttuk. Atımı gezdireceğim arkadaşlar. Böyle videomu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar buna Survivor bir falan gidecek arkadaşlar. Aslında sizle birlikte video atacaktım. Benim geliştiğimi görün diye arkadaşlar. Unuttum. Ondan sonra arkadaşlar bir şeyler falan yaptık arkadaşlar. Onu unuttum. Geliştirdik. Buraya arkadaşlar aslında sizle birlikte yapacaktım ben. Arkadaşım ben falan. Ondan sonra unuttuk biz arkadaşlar. Bunu rastgele yaptık gitti.
Hem videomu yer yoktu arkadaşlar. Ben de yer yer bırakasıya kadar çok zorlanayım diye zorlanırım diye arkadaşlar. Daha demin hemen bıraktım videoya başlamadan önce. Eski videolarımı falan sildim, çektiklerimi. Ooh, my God. Arkadaşlar bunu böyle yaptım. Hiç kimse alamıyor. Chest'ime bile dokunamıyorlar mübarek. Aa. Arkadaşlar şu ekmeği, havucu, meşaleyi şöyle koyalım. Evimin tam şeyini arkadaşlar yapmayacağım, cam tarafına. Arkadaşlar bir de ağaç evimde de video gelecek. Onu da Survivor atabilirim. Survivor videosu. Onunla da gelebilir Survivor. Bunda ağaç ev yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü G moda gireceğim. Ya da arkadaşlar onu da G modda yaptım. İstesem G modsuz da yapardım arkadaşlar. Çünkü çok büyük yapmak zorundaydım. Bir de arkadaşlar evin malzemeleri var. Şeyi var falan yapacağım diye arkadaşlar. Bir de arkadaşlar büyük madene girdim. Orada elli beş tane falan ne maden buldum arkadaşlar. Demir buldum. Elmas bulamadım. altı tane mi ne demir e, şey buldum. Altın buldum. Bunda dokuz tane mi ne altın var arkadaşlar. Sen buna aşıksın. Ah, elma gelsin arkadaşlar. Atımızları da besleriz. Çubuk geldi lan. Geliyor mu arkadaşlar böyle? Ben hiç bilmiyorum. Birkaç ya yıl yıllarca beri oynuyorum. Elma geldiğini biliyorum. Çubuk geldiğini bilmiyorum. Bir tane daha çubuk geldi galiba. Düştüğünü gördüm. Arkadaşlar şunlardan da son. Ah, açlık var. Sıkıntı yok. Biz hemen yapmaya başlayalım. Sen buna aşıksın. Sin. Şak şak. Arkadaşlar büyük yapacağım. İnek çiftliği de yapacağım arkadaşlar. Bu at ve eşek girecek bunlara. Dur o zaman ben niye küçük ya? Boş ver, şöyle yap. Küçük küçük. Arkadaşlar bir de şak şak mak. Durun şunu şuraya verelim. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu alalım. Şunu da şöyle verelim, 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 verelim.
Arkadaşlar ben evde yapacağım. Onu bir tane daha ev yapacağım arkadaşlar yanına güzel güzel. Arkadaşlar bir de ağaç evimin yanına güzel bir yere ev yapmamı istiyorsanız G modsuz like atarsanız arkadaşlar beş like gelirse bu videoya ya da o dün attım ya arkadaşlar iki video, onlardan ikisinden birisine de gelirse beş like atacağım arkadaşlar. Sen ona af arkadaşlar çok sinirli. Sen ona arkadaşlar bir de çift kapısı mı yapsam bilemedim. Normal kapı koymayacağız. Çift kapısı olsun. Arkadaşlar ben niye böyle yaptım bilmiyorum. <laughs> Bunları çubuğu çevirip şey yapabilirdim ama benim tavsiyem bu. İyi doğru, nasıl çıkacağım ben şimdi oraya? İyi, nasıl çıkacağım? Blok koyalım şöyle. Şak şak. Abo. Arkadaşlar elimden gelenizi kadar çok hızlı yapacağım. on beş dakika şu ağır bittiğinde arkadaşlar videoyu bitireceğim. Ondan sonra inek şeyini başlayacağım. Arkadaşlar eşekleri yarın koyacağım. Niye sessiz kaldım bilmiyorum. Arkadaşlar takım olsun diye şey sarı yaptım yatakları. İstesem başka şeyler de yapabilirdim ama ben tavsiyem buydu. Dur hemen. Sen bana aşıksın ben. Şunları alalım. Arkadaşlar bunlar çok şey yarayacak şimdi benim işime. Şu iki merdiveni al. Şunları da al. Arkadaşlar fazla odun harcamamak için. Aslında bunlardan vardı doğru ben. Şimdi arkadaşlar durun.
Meşale. Ben niye şimdi? Ben de bunlardan vardı. Durun arkadaşlar. Şimdi aklıma değişik bir şeyler geldi. Onu yapacağım. Şunu şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar. Merhaba atlarım benim. Merhaba merhaba. En iyisi atları şöyle çıkartalım. Durun. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Bağla gel lan buraya gel. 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 Gelin lan buraya. Gelin lan. Sen bana aşıksın. Allah Allah. Bağla şuraya. At sen de gel. Benim sinirimi bozma. Gel şuraya gel. Gel şuraya bağla. Gir. Gir içeri gir. Şunu arkadaşlar şöyle yapalım. Gir lan. Oğlum. Ben binerim seni. Sen gitmiyorsan ben sana binerim. Gir lan şuraya gir. Gir. Ih. Biraz daha büyütmek lazımmış. Oha. Hayır oğlum. Hayır, mal mısın sen? Mal mısın? Benim seni rahat mı bırakacağım sandın?
Arkadaşlar ahır viteseye kadar demiştik. Ahırımız bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar şunu da şöyle büyütelim. Sen ona aşıksın sen. Arkadaşlar içeri dizdim arkadaşlar. Bunu da bunu da yapacağız tabii. Bunu evcilleştirmedim arkadaşlar. Hayır, bağla lan şunu. Arkadaşlar açlığımdan öleceğim. Ölmem, bayağı açlığımda. Arkadaşlar şimdi çiftlik de yapıyoruz. Ana. Ana. Gel buraya. Gir şuraya. Sen de gir şuraya. Bağla şuraya. Şuraya gir sen de. Eşek gel buraya. Bin eşeğimize. Dak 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 dak. Ih. İn şimdi de. Hadi şimdi de ben gidiyorum. Biraz ekmek ekmek.
Dur ekmek yiyelim ya. Zaten sıkıntı yok. Tarla falan yapacağız arkadaşlar. Dur hemencik. Dur biz buraları kaplamadık daha. Buraları kaplayalım mı öyle? Bir videoda kaç tane şey yapıyoruz ya. Arkadaşlar videomuzu Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Hadi bay bay, görüşürüz.